Evet, limitte öğrencilerin çok karıştırdığı öncüllü limit sorularının e, Mat iki yayınlarında bulunan altı tanesini seçtim. Onların çözümlerini yapacağım. Çok şey katacağını düşünüyorum izleyenlere. A bir reel sayı olmak üzere tüm reel sayılarda bakın sürekli olan f ve g fonksiyonları için şu bilgiyi vermiş. Yani diyor ki x a'ya giderken fx artı gx'in limiti altı. Bu soruda şu kelime çok önemli bakın. Sürekli olduğuna göre fx'in limiti var değil mi a sayısında? G'nin de limiti var. O zaman bu limiti ben birinci öncüldeki gibi ama şurada yazmak istedim. X a'ya giderken fx'in limiti artı gene x a'ya giderken gx'in limiti diye ayırabiliyorum. O zaman birinci öncül doğru. Eğer buraya sürekli değil de birazdan sorularda göreceksiniz. Tanımlı deseydi bu hareketi yapamazdım. Birinci öncül doğru olmazdı. Bakın. Neden? Çünkü f artı g'nin limitinin altı olduğunu söylüyor a sayısı için. Bakın. Mesela f ve g diyelim. Soldan limiti ve sağdan limiti sayıların böyle olabilir. Bakın. A'ya soldan giderken f artı g'nin altı, sağdan giderken de f artı g'nin limiti altı. Bakın demek ki A'da f artı g fonksiyonu limiti altı oluyor ama f'in A'da limiti yok, g'nin A'da limiti yok. Yani soruda sürekli demediği sürece şu ayırmayı yapamıyoruz. Burada sürekli dediği için bu ayırmayı yaptık. İkinci öncüle bakıyorum. F'in limiti beş ise g'ninki bir diyor. E ne olacaktı? Yani zaten toplamları altı. E, f eksi g'nin limitine dört demiş. Zaten ayırabiliyorum fonksiyonlar sürekli. O halde e, toplamları altı, farkları dört, beş ile bir olur deyip geçiyorum. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bakın gene fonksiyona sürekli demişiz. Hani sürekli deyince üstteki soruda çok rahat tavırlar sergiledik. Şimdi bu o kadar değil. Şimdi diyor ki A bir reel sayı olmak üzere tüm reel sayılarda sürekli olan f fonksiyonu için f'nin A'daki limitini L olarak vermiş. Birinci öncüle bakıyorum. Bakın kesinlikle doğrudur diyor. E A'nın limiti L ise e bir bölü A'nın limitinin de bir bölü L olmasını beklerim. Buna doğru diyecektim ki sıkıntı şu. Ya L sayısı sıfır ise. Bakın A'daki limiti sıfır ise e bir bölü F'nin orada limitini nasıl tanımlayacağım yani? Yanlış. İkinci öncüle bakıyorum. F sürekli rahatım. Sağ sol limitleri aynı. L. F kareninki de L kare olacak. Doğru.
Gene mutlak değeri demiş. Limiti olduğu için zaten e, f fonksiyonu x eşittir a'da. Mutlağı içeri koymuşsun, dışarı koymuşsun. Hiç fark etmiyor. iki ve üçtür dedim. Geçtim. Buradaki sıkıntı sürekli deyince çok rahat olacağız ama sıfır durumunu unutmayacağız bakın. Bu sorudaki ayrıntı da oydu. Bir sonrakine geçelim. Heh, bakın. Burada fonksiyon için sürekli denmemiş. Ne demiş? Tanımlı demiş. Şimdi A'da f karenin limiti dokuzmuş. Bakın ihtimaller neler olabilir bir düşünelim. A'ya soldan ve sağdan giderken. Şimdi A'ya soldan giderken f'nin limiti üç, sağdan giderken de üç olabilir hakikaten. E, f kare yapınca dokuz dokuz gelecek ve e, f karede limiti, f karenin A'da limiti olacak. Tabii ikisinin eksi üç, eksi üç olma şansı da var. Gene kareleri dokuz yapacak. Yani birinci öncül doğru gibi gözüküyor. Fakat sıkıntı şu. Eğer soldan limiti eksi, e, artı üç, sağdan limiti eksi üç olsaydı ya da tam tersi soldan eksi üç, sağdan artı üç olsaydı karelerini alacağım için eksi üç ile artı üçün karesi aynı. Gene f karenin limiti dokuzdur diyecektim. O nedenle tanımlı demesi beni şuna itti. Fonksiyon orada sürekli olmayabilir. Yani o noktada limiti olmayabilir. İlla ya bu durum ya bu durum olacak diye bir şey yok. Bu durum da bu durum da olabilir. Ama bu cüm-, bu kelimeyi değiştir, sürekli yap. O zaman ya bu durumu düşüneceksin ya bu durumu düşüneceksin. O zaman birinci öncül doğru oluyor. Fakat tanımlı yapınca birinci öncül doğru olmuyor. Çünkü A'daki limiti üç ya da eksi üçtür diyemem. Belki A'da limiti yoktur. Öyle değil mi? İkinci öncül diyor ki A'daki limitinin mutlak değeri üç. Ya olmayan bir şeyin mutlak değerini alamam. Belki limiti yok. Bunu da eledim. Üçüncü de mutlak değerinin limiti diyor. Bakın sıkıntı şu durumla şu durumdu. Bakın kırmızıyla göstereyim. Hani şu durumla şu durum sıkıntıydı ama f'in mutlak değerini alacağım için hani karelerini aldığımda nasıl eşit oluyorlar? E bunların mutlak değerini aldığımda da farklı sayılar da olsa mutlak değerleri aynı yapacak. O zaman bu kesinlikle doğrudur diyebilirim. Bir diğer soruya geçiyoruz. Heh, bakınız gene ne demiş soruda? Tanımlı, yani sürekli dememiş. Orada limiti var dememiş. O zaman bunu, şunu birinci öncüde doğru diyemem bakın. Belki f'in limiti yok. Yani burada şunu düşünmek lazım. Soldan sağdan ters durumları düşüneceğim. Şimdi f ve g diyelim. Hani belki bu yedi, bu yedi, bu da sekiz, sekiz. Bakın f eksi g yaptığında sağ ve sol ikisi sıfır yapıyor ama f'nin limiti yok a'da. Yani solu yedi, sağ sekize gitmiş. İkinci öncüle bakıyorum. E şurada f'nin limitinin iki katı demiş. Ya olmayan bir şeyin iki katına eşit olamaz. Üçüncüde ise e, ha tabii şunu düzeltecektik bakın. Sıfır olacak burası. X sıfıra giderken şu limiti soruyor. E şimdi soldan da baksan sağdan da baksan alakasız şeyler de gelse solla sağlar. X ile çarpacağım için x de sıfıra gittiği için sonucu sıfır yapar. Bu soru da böyle.
Bir diğeri bakın, ha, bu tarz sorular da çok kullanılıyor. Geldiği de oldu. Diyor ki reel sayılarda gene bakınız ne demiş? Tanımlı. Sürekli değil. Şimdi bazen şey oluyor ya, ben de tabii bazı arkadaşlarım videonu izliyorum. Ben diyor grafik çizerim. Ya grafik çiz kardeşim de hepsinde de grafik çizmene gerek yok. Biraz da düşünün ya. Şimdi reel sayılarda tanımlı F ve G fonksiyonları için F negatif, G de pozitifmiş. Fonksiyonları sürekli demiş mi? Dememiş. Adam diyor grafik çizelim diyor, sürekli bir grafik çiziyor. Sonra da çözerken grafiği kopartıyor. Ya çizme bir düşün. İşte tanımlı diyor ya. E demek ki kopuk kopuk olabilir. Ama f'in x, y x eksenin altında kaldığını, g'nin de üstünde kaldığını biliyorum. X a'ya giderken f çarpı g'nin limiti negatif diyor. Şimdi tabii düşünüyoruz. F negatif, g de pozitif değer oluyor. Çarpınca negatif olur ama belki limiti olmayacak yani. Hani f çarpı g'nin limiti vardır dememiş ki. Olabilir mi? Olabilir. Mesela doğru olabilir dese ben de ola-, doğru diye, olabilir diyebilirim. Tabii bu da kesinlikle doğrudur dememiz lazım. Biraz bir iki e, düzeltmeni yaptık bunun ama ben orijinal P D F'den aldım. Şu an amacımızı en azından etkilemeyen bir iki e, değişiklik olacaktır. Diyor ki A'da f eksi g'nin e, limiti küçük sıfır. Diyorum ya, olmayabilir bu limit yani. Diğerinde ise zaten bu, bu tarzlarda tanımlı diyorsa tek bu şıklar doğru oluyor. Yani f bölü mutlak f. E, f negatif olduğu için zaten bu eksi bir. Bunda neyin grafiğini çizeceğim yani? G bölü mutlak G. E, bir. O zaman toplamı sıfır yapar derim. Grafiğe karşı değiliz ama abartmayalım efendim. Galiba bu da son örneğim herhalde. Bakın burada ne demişim ben? Sürekli. Hani sürekli deyince biraz daha gevşek oluyoruz ama burada da bir tehlike var. O tehlike neydi? Sıfırdı bak, onu da söyledik. Her x için f ile h'nin arasındaymış ki. Bu sıkıştırma teoremi bakın. F'in ve h'nin limiti de eşit demiş. L sayısı olsun. E, G'nin de limiti L sayısı olacak. Birinci öncül. F bölü G'nin A'daki limiti birdir demiş. E şimdi ne oluyor? L bölü L oluyor. L bölü L birdir midir? Ha, ya L sıfırsa? Bunu o zaman doğru diyemem. <clears throat> İkinciye baktım. G eksi H diyor. E şimdi G'nin limiti L. Bu da L. L eksi L. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Abartmayalım. Sıfırda sıkıntı var bölmede. Bu da gene L eksi L sıfır yapar. iki ve üç deriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Öncüllü soruları bir araya topladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.